En önemli divan şairleri. Hoca Dehani ile başlayan bu geleneğin en tanınmış sanatçıları arasında on dördüncü yüzyılda Ahmedi Süleyman Çelebi, on beşinci yüzyılda Şeyhi Ahmet Paşa Necati, on altıncı yüzyılda Fuzuli, Baki, Hayali, Taşlıcalı Yahya, on yedinci yüzyılda Nefi Nabi, on sekizinci yüzyılda Nedim Şeyh Galip, on dokuzuncu yüzyılda Enderun Vasıf ve benzeri sanatçılar sayılabilir. Hatta Şeyh Galip divan şiirinin son büyük temsilcisi olması yönüyle Türk Edebiyatı'nda önemli bir yere sahiptir arkadaşlar. Hoca ile başlayıp şeyh ile biten edebiyata divan edebiyatı adını veriyor. Çünkü arkadaşlar Hoca Dehani ile başlıyor ve Şeyh Galip'le biten bir edebiyattır. Hoca Dehani diyoruz. Anadolu'da divan şiirinin ilk temsilcisi, din dışı divan şiirinin kurucusu sayılır. Horasan'dan Anadolu'ya gelerek Konya'da Selçuklu Sarayı'na girmiş, üçüncü Alaaddin'in Alaaddin'in emriyle yirmi bin beyitlik Selçuklu Şehnamesi'ni yazmıştır. Hoca Dehani deyince arkadaşlar eseri Selçuklu Şehnamesi aklımıza gelecek. Vatan hasretini yansıtan şiirlerini divanında toplamıştır. Arapça, Farsça ve Türkçe'ye aynı değeri verir. Ahmedi, on dördüncü yüzyılın en çok eser veren divan edebiyatının kurulmasında büyük rolü olan şairdir. Türkçeyi iyi kullanır. Nazım tekniğine hakimdir. Ahmedi'nin İskendername ve Cemşid u Hurşit adlı mesnevileri vardır. Ahmet'in eserleri hangileriymiş gençler? İskendername, Cemşid-i Hurşit adlı eserleri vardır. Fuzuli. Asıl adı Mehmet'tir. Tüm yaşamını Irak topraklarında geçirmiştir. Türk Edebiyatı'nın en büyük şairlerinden biridir. Şiirlerini Azeri Türkçesiyle yazmıştır. Divan Edebiyatı'nın en lirik şairidir. Aşkı kendine özgü bir üslupla ve bütün boyutlarıyla işlemiştir. Şiirlerinde özellikle tasavvufu işlemiştir arkadaşlar. Şiirlerinde aşk acısıyla kavranırken bu acılardan duyduğu mutluluğu dile getirmektedir.
Bilimsiz şiir temelsiz duvar gibi olur düşüncesindedir. Bilimsiz şiir temelsiz duvar gibi olur düşüncesindedir. Gazel ve kasideleriyle tanınmıştır. Kendinden sonra gelen divan şairleri şiirde onun seviyesine yaklaşabilmek için şiir yazmaya çalışmışlardır. Fuzuli'nin Şikayetname ve Su Kasidesi çok ünlüdür. Fuzuli'nin Şikayetname ve Su Kasidesi arkadaşlar çok ünlüdür. Fuzuli'nin önemli eserleri ise şunlardır. Türkçe Divan, Arapça Divan, Farsça Divan, Leyla ile Mecnun, Hadikatü Süeda, Bengü Bade, Mektubat, Enisül Kalb, Efcam, Sahatu Maraz, Sohbetül Esmar, Zündü Zahid, Risale-i Muamma, Hadis-i Erbain tercümesi. Arkadaşlar Fuzuli'nin en önemli eseri ise Su Kasidesi'dir. Su Kasidesi'nin nazım birimi beyittir. Nazım şekli kasidedir. Nazım türü naattır. Teması yani konusu Hazreti Muhammed'e duyulan sevgi ve özlemdir. Kafiye düzeni A A, B A, C A, B A, E A şeklindedir. Aruz ölçüsü ile yazılmıştır. Baki diyoruz arkadaşlar. İstanbul'da doğmuş, yaşamış ve ölmüş bir sanatçıdır. Adı Abdülhaki'dir. Baki onun mahlasıdır. Ömrü boyunca önemli devlet görevlerinde bulunmuş ancak en çok işlediği konulardan birisi arkadaşlar aşk konusudur. Baki'nin asıl amacı Şeyhülislamlık görevine ulaşmaktır. Ama bir türlü bu göreve ulaşamamıştır. on altıncı yüzyılda Sultan-ı Şuara adıyla anılmıştır. Yani şairlerin sultanı arkadaşlar. Lakabıyla tanınan bir şairdir. Baki, şairlerin sultanıyla Sultan-ı Şuara adıyla anılan bir sanatçımızdır. Şiirlerinde tasavvufa yer vermemiştir. Aşk, tabiat ve devrinin ihtişamını şiirlerinde yer alan başlıca konulardır.
Gazel türünün tanınmış şairlerindendir. Dili kullanmada başarılıdır. Şiirlerinde İstanbul Türkçesini başarılı bir şekilde kullanmıştır. Divan şiirinin tüm kurallarını edebi sanatları şiirde ustaca kullanmıştır. Ahenkli, akıcı, zevkli bir dili vardır Baki'nin. Söz sanatlarını başarıyla kullanmıştır. Türkçe Divanı, Fezail-i Mekke adlı eserleri vardır arkadaşlar. En önemli eseri ise Kanuni Mersiye'dir. Baki'nin eserleri arkadaşlar unutmayalım. Kanuni Mersiyesi, Fezail-i Mekke ve Türkçe Divanı. En önemli eserleridir Baki'nin. Bunları unutmamak gerekiyor. Gençler, diğer dersimizde divan edebiyatının en önemli sanatçılarından olan Nefi ile devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.